Malatya Mimarlar Odası iki bin yirmi iki yılı değerlendirme raporu sundu. Mimarlar Odası Malatya Şube Başkanı Yunus Emre Fidanel raporun içeriğini bizlerle paylaştı.
Mimarlar Odası Malatya Şubesi Malatya'nın kentsel gelişimini yakından takip ediyor. Kentsel yapılaşma konularında belediye ve kurumların en büyük paydaşı olan Mimarlar Odası'nın iki bin yirmi iki yılı genel değerlendirme, çözüm ve önerilerini Mimarlar Odası Malatya Şube Başkanı Yunus Emre Fidanel'den aldık.
İçerisinde gençlerin çok güzel zaman geçirebileceği bir kamp yeri.
Fidanel, iki bin yirmi üç yılının hayırlı olmasını dileyerek sanayi sitelerinin yaşam alanlarından uzaklaştırılarak Altay Kışlası projesinin bir an önce tamamlanması gerektiğini belirtti.
Mimarlar Odası Malatya Şube Başkanı Yunus Emre Fidanel ile birlikteyiz. Ee, Başkanımız iki bin yirmi iki yılını değerlendirmek adına bir rapor sundu. Biz de Malatya Vuslat T V olarak bu raporu bizzat kendisinden, değerlendirmeyi bizzat kendisinden almak üzere kendisiyle birlikteyiz şu an.
Öncelikle iki bin yirmi üç yılının e, vatanımıza, milletimize hayırlı bir yıl olmasını e, temenni ediyorum. E, bizler Mimarlar Odası Malatya Şubesi olarak e, belediyelerimizin ve tüm kurumlarımızın e, kentsel yapılaşma açısından en büyük paydaşıyız. Bu anlamda çalışmalarımız yıllardır devam ediyor. E, bu bağlamda iki bin yirmi iki yılı e, kentsel e, çalışmalarla alakalı bir e, değerlendirme raporu e, sunduk. E, bunlarla alakalı e, bahsedecek olursak, e, öncelikle e, buğday pazarı, şire pazarı e, biliyorsunuz şehir dışına kaydırıldı. E, bu projelerin şehir dışına kaydırıldığı gibi e, küçük sanayi sitelerinin de e, bir an önce Malatya merkezden uzaklaştırılması, şehrin dışına kaydırılması e, zaruri e, önceliğimizdir. E, Ösen Sanayi'nin arkasında Altay Kışlası tarafında biliyorsunuz bir çalışma yapılıyor şu an. E, bütün sanayi sitelerinin e, oraya toplanması söz konusu. Bu projenin bir an önce hızlandırılması ve Malatya'nın e, bu kalabalıktan, bu e, faaliyetlerin gerçekleştiği e, sanayi sitelerinden e, kurtulması gerekiyor. Dışarı bir an önce alınması gerekiyor.
İnsan ve trafik yükünün her geçen gün arttığını belirterek Kuzey Çevre Yolu'nun hızlıca faaliyete alınarak mevcut çevre yolunun yükünün hafifletilmesi gerektiğini söyledi.
Malatya'mızın yıllardır beklediği çevre yolu biliyorsunuz. on yıla yakın bir süredir devam eden bir çalışma var. Yakın tarihte de birinci etabı açıldı. İkinci etabının da uzamadan bir an önce Malatya'ya kazandırılması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü Malatya çevre yolunun ve İnönü Caddesi'nin trafik yükü ciddi anlamda çok fazla. Trafik yükünün getirdiği şehre Ağırlığı çok fazla. Yani e, şehirler arası aks, çevre yolu, orada kamyonların, otobüslerin, e, ticari ulaşımın sağlandığı veya kentte yaşayan vatandaşların kullandığı bir aks. E, bu anlamda tek arter olduğu için çevre yolu e, sabahlar özellikle ve iş çıkışları saatlerinde e, çok yoğun oluyor. Bu anlamda çevre yolunun bir an önce açılmasını talep ediyoruz. Hızlandırması ve uzamaması gerektiği e, çok önemli ve bizim öncelikli konularımızdan birisi.
Yunus Emre Fidanel, çarşı merkezinde bulunan Sümer Camii'nin yerine yapılması planlanan Cuma Mescidi Camii projesinin konum olarak ulaşım açısından doğru bir yer olmadığını belirterek alternatif yer önerilerinde bulundu.
E, çarşı merkezinde bulunan e, Sümer Camii'nin yerine bir Cuma Mescidi Camii yapılacak. E, yakın tarihte proje çalışması devam ediyor. E, Büyükşehir Belediyesi'nin yan tarafında. E, bu camimiz Malatya'ya gerçekten e, iyi bir yatırım olacak. Buna inanıyoruz. Projeyi de destekliyoruz. Fakat yeriyle alakalı bizim e, teknik olarak bazı endişelerimiz var. Yani İnönü Caddesi e, gene e, batı aksında e, bu cami olacağı için e, şehrin trafik yükünü gene artıracak. Yani bugün olmasa bile yarın, yani on on beş yıl içerisinde e, İnönü Caddesi'nin giriş çıkış aksını e, trafik yüküyle kitleyecek ve ulaşımı ciddi anlamda e, sıkıntıya sokacak bir lokasyonda. Bu anlamda bu yerin yeniden değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Gelecek vaat etmiyor. E, bu anlamda alternatif yer önerimiz de var tabii ki. yüzüncü Yıl Parkı e, değerlendirilebilir bu konuda veya e, Şeker Camii'nin olduğu alanda e, bu kapsamda değerlendirilebilir.
Mimarlar Odası Başkanı Tecde ve Karakavak Mahallesi arasında yer alacak olan yüzüncü Yıl Tabiat Parkı ve Gençlik Kampı projelerinin Malatya'ya değer katacak projelerden biri olduğunu belirterek öncüsü olan Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan'a teşekkürlerini iletti.
E, Tecde Karakavak bölgesinde de biliyorsunuz yüzüncü Yıl Parkımız e, şu an yapılıyor. Çalışmalar devam ediyor. E, yaklaşık üç yüz dönüm üzerine e, bir park olacak. E, hem Malatya'da hem de e, bölgemizin en büyük parklarından biri olacak. Gerçekten vizyoner bir proje. E, bu anlamda kentsel gelişim açısından da e, insanlarımızın artık e, beton yoğunluğunun içerisinden çıkıp nefes alabileceği, şehre e, nefes verecek, hayat verecek e, yeşil dokuların e, bulunduğu e, bir park e, olacak inşallah. E, bu parkımız gerçekten e, Malatya'mıza kazandırılan büyük bir proje. Bu anlamda Büyükşehir Belediye'mize ve Başkanımıza Selahattin Gürkan Beyefendi'ye e, bu anlamda e, yoğun gayretlerinden dolayı teşekkür ederiz. E, aynı şekilde e, Battalgazi bölgesinde e, yapılan Tabiat Parkı e, ve Gençlik Kampı.
Bu projede gene Malatya için çok önemli projelerden birisi. İyi bir yatırım, e, vizyoner bir proje. E, Bu açıdan da bu projelerin bitmesiyle beraber Malatya'mıza ciddi katkılar sunacağını düşünüyoruz. Bizler de Malatya Mimarlar Odası olarak iki bin yirmi iki yılı değerlendirmesi olarak bu konularda çalışma yaptık. Bununla alakalı basınımızla da, belediyelerimizle de, kurumlarımızla da gerekli bilgi alışverişimizi sağladık. Dikkate alacaklarını umuyorum.